Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir toka yapacağız. Şöyle modelimizi göstereyim. Çok sevimli bir toka oldu. Hemen başlayalım. Malzemelerimiz genelde Cotton Gold kullanıyorum. Alize Cotton Gold kullanıyorum ip olarak. Ama bu defa pembe ve yeşilde Nako pırlanta kullandım. Renk tonları daha çok hoşuma gitti. Elimde vardı o ipler. Tığım da 1.9 milim ince bir tığ. İlk olarak tabanımızdan başlayalım. Bunun için Cotton Gold gri rengimi seçtim ben. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Toplam 10 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane atlıyoruz. Bir sonrakine sık iğne yapıyoruz. Her birine birer sık iğne yapıyoruz. Toplam şöyle bakıyorum 9 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi aynı yere bir tane daha batıyorum. Dönüyorum. Buraya geliyorum. Şu ipimi de şöyle içerisine alıyorum. Bir iki sık iğne içerisinde oynatacağım. Sabitlensin diye. Şöyle. Şimdi her birinin karşısına birer tane yapıyoruz. Şu son yaptığımıza iki tane yapmış olduk. Buraya her birine birer tane yapıyoruz. Son sık iğnemize geldik. Buraya ilk başta bir tane yapmıştık zaten. Bir de şimdi yaptığımızda yine iki tane oldu. Şimdi buraya hemen dönüyoruz bir üstüne. İki tane sık iğne yapıyoruz buraya. Arttırdık bir tane.
Şimdi diğerlerinin hepsini düz yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesine düz yaptık. Şimdi burada çift yapıyoruz. 2 tanesine çift örüyoruz. Köşelerin ovalliğini verebilmek için köşelerde arttırma yapıyoruz. Şimdi gerisini tekrar düz. 7 tane düzümü yaptım. 8.ye çift batıyorum. Şimdi tekrar bir üst sıraya çıkıyoruz. Bunu tek yaptım. Yanındakine çift yapıyorum. Tekrar düz devam ediyorum. Şimdi 8 tane düz yaptıktan sonra bir çift yaptım, bir tek yaptım. Tekrar çift yapıyorum ve düz devam ediyorum. 8 tane düzümü yaptım. Tekrar bir çift ve bir tek. Şimdi tekrar üst sıraya geçtik. Burada çift yapıyoruz. Burada tek yapıyoruz. Tekrar çift yapıyoruz. Diğer köşeye kadar düz devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şöyle yapacağız. Ortada bir tane çiftimiz olacak. Bir tane tek, bir tane çift. Yani toplam 3'er kere arttırmış olacağız. Aralarda birer tekli. Onu hesaplayın nereye geldiğini. Şu an çift yapıyorum. 8 tane düz yapmıştım. Çift, tek, çift, tek, çift. Şimdi köşeye kadar düz devam ediyoruz.
9 tane tek yaptım. Hatta bir saniye, 10 tane tek yapıyorum. Buraya da bir çift yapıyorum. Tekrar tek yapıyorum. Ve ilmek kaydırma yaparak tabanımı tamamlıyorum. Evet, bunu ben 5 santimlik tokam için yaptım. Şöyle keçelemiştim tokamı zaten. Şöyle ölçebilirsiniz. Eliniz sıkıysa veya sayılarda hata yaptıysanız da kaplamayacaktır kumaşınızı, şeyinizi, tokanızı. Bence şu an yeterli. Keçemi birazcık kısaltacağım zaten. Biraz geniş kesmişim. Burada bırakıyorum. Şöyle ufak bir ip kesiyorum. Onu içte saklayacağım. Şimdi pembe kısmına geçiyoruz. Pembemde Nako pırlanta kullandım. Bu renk tonu çok hoşuma gittiği için bu defa bunu kullanmak istedim. Başlarken etrafına şu şekilde başlıyoruz. Şu bitirdiğimiz yerden ipimizi alıyoruz içeriye. Şöyle bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve bir sonraki sık iğnenin içerisine şunları içine saklayarak bir ilmek kaydırma yaptım. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakinin içerisine bir ilmek kaydırma. Bir zincir, bir ilmek kaydırma. Böyle sıralı devam ettiğiniz vakit böyle çok hoş bir kenar kaplama yöntemi oluyor. Bir zincir, bir ilmek kaydırma. Hiç atlamadan devam ediyoruz. Zincirlerinizi hafif bol tutarsanız daha hoş olur. Hatta ben şöyle bir sıkmışım. Formu bozulmuş. Tekrar başlayayım oraya. Buraya bir zincir çekmiştim. Şöyle. Bir zincir ve bir ilmek kaydırma. Hafif bol bırakıyoruz zincirlerimizi. O zaman böyle hoş bir görüntü oluyor. Sıkmadan yapmaya özen gösterin. İpim parçalandığı için ince oldu. Şöyle. Daha böyle bir dolgun, hoş bir görüntüsü oluyor bu şekilde.
Bunun formülü zincirleri şöyle hafif bol bırakmak. Şöyle şu ilmeğimi, tığımdaki ilmeğimi hafif bol bıraktığımda görüntü oluyor. Bu tekniği de tesadüfen buldum kendi kendime denemeler yaparken. Çok da hoşuma gitti görüntüsü. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle ilk yaptığımız ilmeğin içerisinde bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi arkada bırakıyoruz. Hatta şöyle içerisinden geçirelim. Sonrasında keçenin içinde bunları saklayacağız zaten dikerken. Tabanımız hazır. Böyle çok şirin bir taban oldu. Şimdi çiçeğimize geçelim. Çiçeğimizi yaparken şöyle bir zincir çekiyorum. Sonra bir tane daha çekiyorum. Bu zinciri hafif böyle bir bol bırakıyorum. Çok sıkı olmasın. Bir saniye. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ve bu son yaptığım, yani ilk yaptığımdan sonraki ikinci zincirimin içerisine şöyle ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Ardından 3 zincir. Yine aynı zincirin içerisine bir ilmek kaydırma yapıyoruz bu defa. Sık iğne değil, dikkat edin. İlmek kaydırma. 1, 2 zincir. Aynı yere 1, 2 trabzan. 1, 2, 3 zincirimizi yaptık ve ilmek kaydırma yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 trabzanımızı yapıyoruz. 5 tane yaprak yapacağız bu şekilde. Sihirli halkayla da yapabilirsiniz aynı işlemi. Ben bu defa zincir içerisinde yapmak istedim. Ortasında çok fazla delik olmasın diye.
Son yaprağımızı da yaptık. 3 zincirimi çektim. İlmek kaydırmamı yaptım. Şöyle arkada bir zincir daha çekip dikmek için şöyle bir miktar ip bırakıyorum. Bu şekilde oldu papatyamız. Dikmeye hazır. Hemen yapraklarımızı da yapalım. Sonra dikme işlemine geçeriz. Yaprak için yeşilimizi aldık. Şöyle tığımızı bağladık. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bir tanesini atlıyoruz. Bir öncekine şöyle bir tane sık iğne yaptım. Sonra tığımı doladım. Bir tane trabzan yaptım. Sonra tekrar bir sık iğne yapıyorum. Yaprağımız hazır. Bir zincir çekerek dikecek kadar ip bırakıyorum. Bu şekilde. Hemen bir yaprak daha yapalım. Zaten çok pratik. Videoyu durdurmamıza gerek yok. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir öncekine bir sık iğne, sonrakine bir trabzan, sonra tekrar bir sık iğne daha ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Yapraklarımız da hazır. Şimdi dikme işlemine geçelim. Kalın bir iğne alıyoruz. Şöyle ipimizin geçeceği kalınlıkta. Pembe ipimi geçirdim. Şu arkadaki ipin fazlalığını kesiyorum. İçine yürütmüştüm zaten. Motifimin ortasına yerleştirdim. Şöyle bir yerden girdim. Sonra bu yaprağımın arkasından çıkıyorum. Şöyle şuradan çıktım. Tekrar üzerinden geçiyorum. Şöyle. Sonra diğer yaprağımdan çıkıyorum. Tekrar trabzanların üzerinden şöyle dikerek şu çukur görüntüyü veriyorum. Her bir yaprağın içerisinde trabzanların üzerlerinden dikiyorum. Böyle. Bu düz görüntüsü kayboluyor. Daha şöyle bir boyut kazanıyor çiçeğimiz. Buradan çıktım ve karşıya geçtim. Tekrar sıktığım zaman bakın bu şekilde. Hatta şu ilk yaptığım tam sıkı olmamış. Onu tekrar yapayım. Bakın çok hoş boyutlu bir görüntüsü oldu.
İpimizi buraya şöyle bir sabitleyelim. Arkadaki bu görüntü hiç önemli değil. Zaten keçeleyeceğimiz için bu iplerin hepsi kapanacak. Onları çok fazla saklamanıza gerek yok. Şimdi ne yapalım? Tohumumuzu yapalım. Sarı rengimizi alıyoruz. İğnemize geçirdik. Ucuna şöyle iki tane sağlam bir düğüm atıyorum. Motifimin orta yerinden şöyle geçirip sabitledim. Şimdi çiçeğimizin ortasından çıktık. Şu şekilde ipimi tuttum buradan. İpimin dibinden şöyle net görünsün. İpimin dibinden tutuyorum iğnemi. 1, 2, 3, 4, 5, pardon 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 defa sardım iğneme ve buradan geçiriyorum iğnemi. Dikkatlice, kontrollü bir şekilde yapın. Hızlı yapmayın bu işlemi. Motifiniz arkaya geçebilir tohumunuz. Şöyle hafif çıkartıyorum. Şöyle tohumun üzerinden fazla görünmesini istiyorum. Tohumumuz da tamamdır. İğnemizi şuraya şöyle geçirip ipimizi sabitledik. Bu şekilde oldu. Şimdi yapraklarımızı da dikelim. Ben şu şekilde yapıyorum. Yaparken başladığımız ipimiz var ya şurada fazlalığımız. Onu da içerisinden geçiriyorum şöyle. Tığımla alıyorum ucunu. Arkaya çıkartıyorum şu fazlalık işlemizi. Sonrasında yaprağımızı dikiyoruz. Yerini belirleyip yaprağımızı diktik. Geldik bu arkaya. Bu çıkarttığımız iple diktiğimiz ipi birbirine bağlıyoruz, yeşil ipimizi. Çünkü yaprağımız ufak olduğu için sökülme yapmasın diye bu başlangıcında sağlam bağlamak gerekiyor. Birinci yaprağımız hazır. Hemen ikincisine geçelim.
Öncelikle şöyle aradan alıyoruz. Yaprağımızı nereye yerleştirdiğimize karar veriyoruz. Şöyle hangi tarafı istiyorsak. Ardından tığımızı arkadan şu başlangıçtaki yeşil ipimizi arkaya çekiyoruz. Onu çektik. Şimdi dikme zamanı. Ben tokalara çok emek verildiği için silikonlanmasından yana değilim. Hani silikonlayıp ardından dikiş yapıyorsanız tamam. Ama sadece silikonla bırakılması bana pek sağlıklı gelmiyor açıkçası. Sağlam olmuyor. Bu kadar da emek veriyoruz. Böyle hemencecik dağılmasını, dökülmesini istemiyorum. Malum çocuklar kullanıyorlar bunları. O yüzden her parçayı ayrı ayrı dikmeyi tercih ediyorum. Fazlalık iplerimizin bir kısmını şöyle alalım. Tokamız hazır. Son olarak da keçeli tokamıza dikeceğiz. Şöyle bakın, etraftan taşan fazlalık bir görüntüsü var mı diye. Benim şuradan bir miktar almam lazım. Ben 5 santimlik toka kullandım bu defa. Siz kendiniz elinizde olan tokanıza göre motifinizin boyunu ayarlarsınız. Bu şekilde oldu. Şimdi ince bir iğne ile, dikiş ipiyle bunu tutturacağım buraya. Şöyle başlangıç yerimizden başladım. Bu şekilde hemen hızlıca dikiyoruz keçemizi. Böyle tabanlı tokalar birazcık zaman alıyor. Ama görüntü olarak da çok daha hoş oluyor. Pembe ipimin dibinden dikiyorum.
Videomu durdurmadan her aşamasını tarif etmeye çalıştım sizlere. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Benden istediğiniz farklı bir model varsa veya farklı bir ürün yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Ben de elimden geldiğince sizlere tarif hazırlamaya çalışırım. Şöyle başlangıç kısmını şöyle iyice bir sabitleyelim. Şöyle dibinden düğüm atıyorum. 3 düğüm attım. Sonra keçemin altından şöyle geçip karşıdan ipimi çıkartıyorum. Ve ucunu kesiyorum. Tokamız hazır. Bakın çok da şık bir toka oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.